Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle. Kanala çok güzel ilgi oluyor. O yüzden teşekkür etmek istiyorum sizlere. Abone geri dönüşleri de yani hani videodan video başına gelen abone sayısı da güzel geri dönüşler oluyor. İlginize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu kişiye baktığımız zaman bir kere sizinle ilgili yol ayrımında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kupa ası kartı ile birlikte birlikte yeni duygusal bir başlangıç yapmaya dair planları olduğunu, düşünceleri olduğunu, bununla ilgili şu an için ama dediğim gibi bir karar verme, bir yol ayrımı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yeni, kiminiz için yenidir, kiminiz için yeniden başlamaktır tabii. Evet, bakın kiminizin arasında bir tartışma, bir çekişme olmuş olabilir arkadaşlar ve bununla ilgili aslında yeni bir başlangıcın yöntemini bir şekilde arıyor ve buna karar vermeye çalışıyor olabilmekle birlikte genel itibariyle gerçek anlamda duygularını söylediği, e, aşkınıza ya da aranızdaki duygu durumuna bir hayat enerjisi katıp katmamakla ilgili ki buna dair istekleri ve planları dediğim gibi var ama bunu hayata geçirmekle ilgili şu an için bir yol ayrımında ve bir karar vermeye çalıştığı süreç içerisinde e, olduğunu görüyoruz karşınızdaki kişinin arkadaşlar.
Burada sanki bakın arkadaşlar bir kıyaslama içerisinde hayatını bu kişi. Şöyle düşünün, ya başkaları şöyle <clears throat> ilişkiler yaşıyor. Acaba bizim ilişkimizde e, acaba olmalı mı ya? Diğerleri gibi atıyorum normal bir ilişki mi? Mesela şöyle düşünün, aranızda yasak aşk olduğunu düşünün. Ya herkes normal ilişkiler yaşıyor. Bizim aramızda ise böyle bir tuhaf bir durum var diyenler olabilir. Ya da şöyle diyenler olabilir. Ya ben evet bu kişiye karşı bir şeyler hissediyorum, tamam mı? O sıcaklığı vesaire alıyorum. Ama şu an öncelikle işte el alem kariyer yaptı, el alem askere gitti. Öncelikle onları mı yapsam? Böyle bir kıyas durumu içerisinde gözüküyor. Aynı zamanda karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bu arada birbiri ama genel itibariyle ise birbirinize uygun olup olmama, e, atıyorum işte hayata aynı pencereden bakıp bakmama bir gibi bir duruma karar vermeye çalıştığı gibi özellikle geçmişiniz varsa atıyorum bir e, X konusu üzerinde uzlaşamıyor olabilirsiniz ve ama bu uzlaşamamaya rağmen bir yandan sizi istiyordur bu kişi ama diyorsunuzdur ki ya bir dakika ama ben bu konuda böyle düşünüyordum ya da hayata farklı bakıyoruz. E peki ben ne yapayım şimdi? Dediği aranızdaki farklılıklar konusunda da yine bir karar vermeye çalıştığı süreçten geçtiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Oo, tamam. Şimdi anlaşıldı işte. Şimdi tam anlamıyla. Bu kişi yaptığı kıyaslama şu işte ikinizin arasındaki durumla ilgili arkadaşlar. Bu kişi zamanında ilişkinizi başlatamamış ve sizi kaybetmiş olabilir ve şu an için farklı, hani farklı bir yerdesiniz, farklı bir yöndesiniz. Sizi kaybettiği duygusu içerisinde olabilmekle birlikte kiminiz için de baya baya bir ilişki yaşamışsınızdır ve bu kişi bu ilişkiyle ilgili hatalar yapmıştır. Karşınıza gelip gelmemek konusunda bir e, buna dair gelecek planlar olmakla birlikte, istekleri olmakla birlikte ama son raddede bir karar vermeye çalıştığı süreç içerisinde olabilir sevgili arkadaşlar. Yani ona gitsem mi gitmesem mi? Özür dilesem mi dilemesem mi konusunda. Tılsım sekizlisi. Değnek üçlüsü. Şimdi şöyle diyor sanki ondan bir işaret gelse ben bu ilişkiyle ilgili aslında emek vermek istiyorum. Değnek ikilisinin çaprazında değnek üçlüsü kartı var. Ya da bir iş, yeni bileyim bir evet olurunu görsem. Aslında ben bu ilişkiyle ilgili çaba sarf etmek istiyorum. Ama bir ışık görmem lazım. Emek ortaya o emek koymam için. Dediği bir e, durum içerisinde olabilir arkadaşlar.
Bayağı bir stres ediyor gibi gözüküyor bu kişi ve bu ilişkinin sıkıştığı yerden kurtarılması ile ilgili aslında istekleri var. Bu ilişkiyi sıkıştığı yerden kurtarmakla ilgili aslında emek vermekle ilgili kafasından düşünceler geçiyor. Ama bir ışık görmesi lazım. Belki bir yerlerden özgürleşmek için bir haber bekliyor olabilir kimileri. Burada bakın arkadaşlar, biraz bu kişinin hayatla ilgili sorumlulukları da onu kısıtlayan sorumlulukları olabilir. Ve bu sorumluluklar yüzünden size gelmekte gecikiyor olabilir. Ya da size tam anlamıyla aynı zamanda gelemiyor olabilir. İşte tamam gideceğim ondan özür dileyeceğim ama işte e, atıyorum ailemle onun arasında kalmıştım. Mesela sadece bir örnek ama ailemi de ihmal edemem ki. Ya da çok fazla çalışıyorum, çok şey yapıyorum, aşka ayıracak vaktim yok ki. E, gibi biraz da böyle bir özgürleşmesi gereken bir takım sanki bu kişiyi bağlayıcı sorumluluklar vesaire var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunları kopartıp size gelmek istiyor aslında. Belki de bir işaret görse tamamen onları bırakacak ki işaret gönderin illa demiyorum. Ama bu, bu kişinin gerçekten hayat sorumluluğu belki ailedeki lider konumundaki kişidir. Belki kimisi, siz de biliyorsunuzdur bunu, belki hayatına başkası olabilir. Bunlardan aslında özgürleşip bir şekilde aslında size gelebilmek istiyor gibi gözüküyor. Evet, bakın bırakın, bırakması gereken bir şeyler var bu kişinin. Ve bunları bırakamadığı için de sizinle ilgili sıkışık bir vaziyette şu an için arkadaşlar. Size bakınca biraz egolu birini görüyor olabilir. Ki bu egonuzda haksızsınız anlamında illa düşünüyor olarak bunu düşünmeyin. Zaten sizin gerçekten evet kalbinizi kırdıysa, öyle bir süreç varsa e, zaten evet ego yapmak normal olabilir. Ya da şu an için bir türlü sorumluluklar yüzünden size gelmiyorsa e, ne yapacaksınız? Ne olursa olsun ben senin her şeyini kabul edeceğim mi diyorsunuz? Bana gel, ben de bir ispat bekliyorum. Ben de ilgi hak ediyorum diye tabii ki bir beklentiniz olabilir. Dolayısıyla siz de böyle bir kılıç beşlisi enerjisi görüyor arkadaşlar. Tılsım onlusu kartı ile beraber. Belki de aileniz ve onun arasında kaldığınızı, belki de sizin de ailenizi seçtiğinizi düşünüyor olabilir. Ya da kendi düzeniniz. Ben düzenimi bozmam. O sen, sen bana düzenini boz gel. Artık sen fedakarlık yap diye bir beklenti içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bakın zorlu bir durum görüyor size ve ilişkinize baktıkça arkadaşlar.
Evet, aranızda aslında gerçek bir bağlantı olduğunu düşünüyor, hissediyor. Ama aynı zamanda size gelen yolları ya da ikinizin arasındaki durumu şu an için biraz zorlu görüyor gibi. Özellikle burada sanki ya mücadele etmesi gereken başkaları var ya da birebir sizden bir egosal bir tavır gördüğünü düşünüyor olabilir. Her halükarda ya işte atıyorum ailesi beni istemiyor mesela. Ya da illa ben gideyim diye illa o bana bir tavır yapıyor diye bir gözlemi olabilir ve dolayısıyla dediğim gibi size gelen yolu zorlu görüyor olabilir arkadaşlar. O yüzden diyor ki şu anda bu duruma bakıyorum da nefes alıp biraz olayı zamana bırakmaktan başka sanırım çarem yok diyor. Biraz kadere bırakmak, biraz evrene bırakmaktan başka sanırım şu an için yapabileceğim bir şey yok diyor. Çünkü zorlu diyor. O zorlu yola çıkmadan önce, onunla yüzleşmeden önce bir nefes almak, bir evrene bırakmak, belki de bazı şeylerin kendiliğinden düzelmesini beklemekten başka şu an için benim elimden gelecek bir şey yok gibi bir çıkarımda bulunuyor olabilir arkadaşlar. Bakın birlikte bir değişime ve dönüşüme geçmekle ilgili ki bunu istiyor pozitif anlamda. Bu zorlukların aslında aşılmış olmasını, aradaki engellerin mücadeleci gerektiren durumların aslında kalkmasını istiyor. Ama bunun biraz kendiliğinden olmasını bekliyor gibi sanki bir enerji. Büyük Arkana Ay kartı ile birlikte çok gel gelgitleri olduğunu söyleyebiliriz. Zaman zaman melankoliye ya da karamsarlığa kapılıyor olabilir arkadaşlar. Kılıç üçlüsü, evet, canı acıyor bu kişinin. Zaten geçmişiniz olup canını acıt, canınızı acıttıysa zaten şu an için ne yapacağını bilmiyor da, onun öncelikle onu söyleyeyim. Ee, belki de panik olmuş vaziyette hiç onu affetmeyeceğinizi düşünüyor olmakla birlikte genel itibariyle ortada yaşanmış, yaşatılmış, baş, başlayamamasından gelen, ayrılıktan gelen bütün bu kalp kırıklıkları, hayal kırıklıkları, aslında bunları kendisi de hisseden e, ama böyle bir korkulu, gelgitli bir duygu durumu içerisinde hali var arkadaşlar. Evet. Bakın bu romantizmi sizinle çok fazla hissediyor bu kişi arkadaşlar. Bu yani o du- güzel duygular, o böyle bir hoş duygular, böyle bir o yumuşak duygular, anlatabildim mi? Bunları sizinle çok fazlasıyla hissediyor.
Belki de bu kişi aşka umudunu kaybettiği zaman karşınız, karşısına çıkmış olabilirsiniz bu arada kimileriniz. Ee, tam böyle kalbinin kırık olduğu bir zaman karşısına çıkmışsınızdır ama tam cesaretlenemiyor olabilir. Ama genel itibariyle siz ilk olun, son olun, sonradan girin fark etmez. Bu kişinin çok yoğun romantik hisleri var. Gerçekten güzel hisleri var. Onun kalbini yumuşatan bir enerjiniz var. Ama ya bir kalp kırıklığı kırılmaktan, bu kadar hassas olup kalp kırıklığı yaşamaktan ya korkuyor ya da birlikte bir şekilde bir geçmişiniz varsa yaşanmış, yaşatılmış kalp kırıklıklarını baz aldığı için yine ne yapacağı konusunda gelgitleri olan bir e, enerjisi var arkadaşlar. Evet, bakın değişimi istiyor aslında sizinle ilgili. Bu arada dediğim gibi bu kişinin hayatındaki gerçekten zorlu bir süreçten, belki de aşk umudunu kaybettiği süreçte eğer girdiyseniz bu kişi tekrar sizinle aşka uyanmaya başlamış olabilir ama sonuç itibariyle o hayatındaki acı ya da kalp kırıklığı enerjisinden kurtulması çok kolay olmayabilir. Ama genel itibariyle baktığınız zaman bu kişi aslında aranızda pozitif anlamda bir şeyleri değiştirebilmek istiyor, dönüştürebilmek istiyor arkadaşlar. Bir fırsatın doğmasını bekliyor olabilir. Olabildiğince bu konuda kurnazca bir enerjiyle yaklaşmak istiyor olabilir. Bir fırsatını yakalasam, keşke bir ışık görsem diyor olabilir. Çünkü aranızda diyorum ya, pozitif anlamda bir şeylerin değişmesini istiyor. O pozitife doğru dönmesini, ilerlemesini istiyor sanki. Tılsım Kralı, Değnek Yedilisi. Şimdi diyor ki, bakın yine aynı şekilde ya direkt sizden kaynaklanan ya da sizi etrafınızdaki bir takım engel enerjilerinden, yani hayattaki o ikinizin arasına giren engel enerjilerinden dolayı böyle bir engel, engelle karşılaşacağını düşünmekten dolayı şu an için Tılsım Kralı kartıyla çok böyle ayakları yere sağlam basan bir şekilde olaya yaklaşmaya çalışıyor olabilir. Atıyorum bir mücadeleye girmeden önce bakın kollarını kavuşturmuş izliyor sanki. Hani hmm, acaba bu kaya buradan nasıl çıkarılabilirle ilgili öncelikle gerçekçi bir yaklaşım, kendini güvende hissedeceği bir yaklaşımla bu duruma çözüm bulmaya çalışıyor olabilir kendi içerisinde. Çok derin duygular olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada da mağara kapısı açıyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Ve derinler kartı, bakın bunlar da bir mağaranın içerisinde.
Duygular çok derin. Fakat dediğim gibi sanki o mağaranın kapısını kapatan bir kaya parçası var. Ve bu kaya parçası ile ilgili bu derin duygularla birlikte duygulara kendini kaptırıp hareket etmektense bir tılsım kralı gibi her şeyi hesaplayarak, ayakları yere sağlam basarak ilerlemek istiyor olabilir gibi arkadaşlar. Ama sizi ve aranızdaki enerjiyi sanki derinlerden hissediyor. Şunu almak istiyorum her neyse. Tek kart mı? Tek kart. Hmm. Bu arada evet, buradaki e, bütün bu engelleri aşmaya çalışırken ne yapılması gerektiğiyle ilgili sağlamcı bir enerji olurken bakın para enerjisi çıktı. Bu kişide bir toprak enerjisi var arkadaşlar. Kiminizin arasında gerçekten finansal konular evet engel olabilir ve bunlar nasıl aşılabilirle ilgili önce iş bulmalıyım tabii ki modunda olabilmekle birlikte buradaki o finansal konular parayla ilgili olmasa bile aslında direkt bizi bu tılsım kralına bağlıyor. Yani bu kişinin gerçekçi olması, ayaklarını yere sağlam basması ile ilgili hareket etmek istemesiyle ilgili arkadaşlar. Derin duygular ama belki de hayatın yüzeysel ve gerçekçi şeyleriyle daha çok ilgilenmek gibi bir yaklaşım içerisinde şu an için olabilir gibi gözüküyor. Biraz burada özellikle kimilerinin maddi açıdan birilerinden kendilerini özgürleştirmesi lazım olabilir. Maddi olarak gerçekten sıkıntı çekiyor olabilir. Kendi işini kurmakla ilgili belki de şu an için biraz böyle bir meşguliyeti olabilir arkadaşlar. Her halükarda bu kişi şu an için sizinle ilgili özgür hareket edebilecek pozisyonda kendini hissetmiyor. Zaten burada da değnek yedilisi kartı vardı. Bakın duvar var, kapı var. Dolayısıyla bütün bu işte dediğim gibi gerçekçi bir yaklaşım, topraksı bir yaklaşım, bu arada finansla ilgilenmek gibi gibi bir süreçten geçtiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Sanki bir başarısızlığa uğramış gibi hissediyor sizinle ilgili. Yüzüne gözüne bulaştırmış. Ne bileyim bir zamanlar belki de onu istiyordunuz, artık istemiyorsunuz, ilgi göstermiyorsunuz. Ya da yani bir şekilde olmamış, başaramamış, başlatabilmek konusunda da yine kimileri kendisini başarısız hissediyor olabilir. Ya da şöyle düşünün, sizden önce aa, gerçekten insanlar tarafından, çevresi tarafından popüler, dikkat çeken biriydi ama bu durumun sizinle bittiğinizi düşün, bittiğini düşünüyor olabilir. Bu zamana kadar atıyorum istediğimi elde ettim ama onu elde edemiyorum. Bu, bu benim havam söndü gibi de yine bir duygu içerisinde aynı zamanda olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle dediğim gibi bir sizinle ilgili başaramamış sanki. Bu duyguyu çok hissediyor.
Bakın, gerçekten güzel duyguları var. Sizinle ilgili gerçekten sıcak duyguları var. Ama sanki ne bileyim e, iyimserliğini kaybetmiş gibi. Ya da ne bileyim sizden e, ne kadar kendi bir şey hissediyorsa da sizden o enerjiyi alamıyormuş gibi ya da eskisi kadar ilgi göstermiyormuşsunuz gibi bir duygu içerisinde olabilir. Yani pozitif, belki de işte eskiden aşkla ilgili kendine çok güveniyordu. E, havalıydı vesaire. Sizinle sanki bu iyimserliği bitmiş gibi. Ya yüzüme gözüme bulaştırdım diyor, ya onun dikkatini çekmiyorum, beni beğenmiyor diyor. Böyle bir durum içerisinde arkadaşlar. Hmm. Çok fazlasıyla ayrıntılara takılmış vaziyette bu kişi. Çok fazlasıyla inceleyen, sık dokuyan bir enerji içerisinde arkadaşlar. Ve aslında şöyle baktığınız zaman şöyle düşünüyor arkadaşlar. Kendimi geçmişte, özellikle aşkla ilgili belki de hayat, ya da hayatım konusunda ay işte çok iyiyim, süperim, kendime de yeterim gibi bir modda hissediyordum ama şimdi öyle hissetmiyorum. Aslında ben o zaman kendimi çok iyi hissediyordum, iyi zannediyordum ama aslında bu işte ne bileyim iyi bir şey değilmiş. Kendimi havalı hissetmek, çevrem tarafından boş ama bir peşimden koşan insanların içerisinde olmak, boş ilişkiler içerisinde olmak gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çok iyiydim, kendimi iyi zannediyordum ama aslında ben boş bir hayat yaşamışım gibi bunu özetleyebiliriz. Bu tarz bir duygu durumu içerisinde ya da kendimi kandırmışım. Sizinle ilgili arkadaşlar bakın, başarıya ulaşma konusunda sabırla hareket etmekten başka bir çaresi olmadığına inanan bir enerjisi var. Çünkü dediğim gibi siz geçmiş ilişkilerine benzemiyorsunuz. Siz daha farklısınız. Siz tırnak içerisinde onun havasını söndürmüşsünüz. Ya da boş beleş o ilişkiler vesaire aslında mutluluk onlarda değilmiş, sizdeymiş. Ama e, gerçek olan şeylere ulaşmak zordur biliyorsunuz. Ve sizinle sabır, sab, sabretmesi gerekiyor gibi bir yaklaşım içerisinde bütün güzel duygularla birlikte kimileri hatta belki de onu tekrar seveceğiniz anı sabırla bekliyor olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.